dört yedi sekiz nefes tekniğini nefesi burundan dört saniyede alıp yedi saniye tutup yine burundan sekiz saniye vererek yapacağız. Bu kadim nefes tekniğinin uyku kalitesini ve kalp hızı değişkenliğini arttırdığı, kortizolü dolayısıyla stresi düşürdüğü araştırmalarıyla kanıtlanmıştır. Toplam altı tur nefesi burundan sakince alacağız, çok şiddetli değil. Verirken yine sakince burundan vereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Normal bir nefes al, ver. Tekrar normal bir nefes al, ver. Ve al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. beş, altı, yedi, sekiz. Egzersiz bitti. Teşekkürler.